Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yalı Çapkını yeni bölümünde neler olacaktır? Dizimizin yeni bölümünde Seyran Ferit'e tam da hak verip kendisine yaklaşacakken Ferit'i fa Faikat'la boşanmaya sürecini konuşacaktır. Bu yüzden Seyran tıpkı Ferit'in duyduğu gibi kendisi de duyarak her şeyi yanlış anlayacak ve yüzüğü çıkartmak isteyecektir. Ancak büyükler ikisinin ayrılmasını istemeyecektir. Öte yandan Defne ortalığı yine karıştırarak Seyran'ı şirkete geri çağıracaktır. Defne ise bu durumda Seyran'a daha fazla yaklaşmak isteyecektir. Bu videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.